İnsanlara propagandaya destek vermeyerek sınava gireceğiz. Ayvayı burada hissediyorum ben şu an. Biraz mı?
Biraz ekrandan ayırayım yine ama o kadar açık değil.
Çok hızlı çarpar. Ben bir tasarımcıyım ya. Çok seviyorum.
Yeşil ailesinden oluşan açık, orta ve koyu tonlardan meydana gelmiş bir alan oluşturacağız. Tamam mı? Soyut, geometrik, tıpkı burada olduğu gibi bir kompozisyon kuruyorsunuz. Nokta ve çizgi çalışmalarından esinlenebilirsiniz. Onu biraz değiştirebilirsiniz, yorumlayabilirsiniz. Bu daha da güzel olur. Bu. İki tane renk seçeceksiniz. Mavi, işte yeşil nüansı ya da turuncu, kırmızı nüansı size kalmış yani. Onda tercih sizin. Meyveler ya da bir çeşit nesnelerden oluşan en az 3 tane öğe kullanın. Biraz zengin gözüksün. Parçalamaları da burada gördüğünüz gibi ister böyle geometrik biçimde, ister eliptik, işte ne bileyim oradaki şeyin formuna göre, nesnenin formuna göre, yapısına göre bölüp parçalayabilirsiniz.
Şimdi biz derste vize şeyini konuştuk ve biraz ayvayı burada hissediyorum ben şu an. Bu benim eskizim. Ton nüansı değil mi? Ton nüansının eskizi bu. Hilal bu tarafta biraz strese girdi, yapamıyor diye. Şimdi ben eskizi onaylatıp geliyorum. Biraz mı?
Hoca bunu onayladı.
Bence ne yapalım biliyor musun? Dur. Şimdi bu Hilal'in eskizi. Buna biraz insansı bir şeyler katmalıyım. Bu benim biraz çizgi çalışmama benzedi. Hoca diyecek ki ne yapıyorsun? Mesela bu daire daha simetrik olursa.
Böyle böyle gel.
Aynen. Mesela bak bu üstten geldi ya.
Bu da
Arkadan düz biraz çizgiler olabilir.
sen efsane bir insansın Özge.
Ben bir tasarımcıyım ya. Çok seviyorum. Kanka mesela burada böyle düz. Benim kağıtlarım dışarıda yere düştüğü için hepsi pislenmiş. Yeni bir kağıt keseyim. Bu video bayağı geç gelecek çünkü tam şeylerimize denk geliyor.
5 tane ödülümüzün oldu.
Cetvel önemli. 20. Düzgün duruyor mu? Hiçbir şeyle gelmemişim okula. Hep birilerinden ödünç alıyorum. Hazır kağıdımız. Buradaki eskizi geçireceğim. Neden?
Bu çok iyi oldu. Hoca dedi ki sen dedi bu dönem yani ikinci sınıfta seni mezun edelim dedi. Çünkü bu üstün seçmek de sen yani nasıl bir insansın dedi ya. Gerçekten. Şaka yapıyorum, böyle bir şey demedim.
Şimdi ben boyamaya geçiyorum.
Bana niye bulmadın bari?
Şimdi ön kısmı direkt bir kırmızı yapmak istiyorum. Böyle patlasın önden.
Ne yapmak istediğini görmüyorsun bu arada. Neden böyle oldu? Şimdi oldu.
Şimdi bunun içine biraz daha su koyayım ben. Biraz hatalı boyadım. Hoca diyor ki üst üste birkaç kat geçmeyin. Ben 5 kat geçtim. İşte. Söz dinlemede benim gibi olmayın. Hediye benim yaptığım çizimi yorumlayacak. Hediye yorumla bakalım çizimi.
Bak çok güzel. Burası burada kıvırcık yerler çok iyi oldu.
Kıvırcık. Bu yeni bir tanımlama yöntemi, kıvırcık. Şimdi buraya geldim, biraz konuşayım dedim o yüzden. Bu hafta vize haftasındayız ve sıkışık bir vize haftası olacak. Fazlasıyla gerçekçi. Çünkü yapmamız gereken 3 tane resim ödevi var ve ben sadece birini halledebildim. Ondan da biraz şüpheliyim yani çünkü tonları falan olmadığı gibi. Kırmızının tonları diye başladım. Araya turuncu koymuşum yani. Umarım hoca bunu onaylar. Yoksa şöyle bir şey. İşte bu var. 2 tane daha böyle bir şey ödevimiz var. Siyaset medyası vizelerimiz var ve ben sadece medyayı halledebildim. Yani notlarını çıkardım o da dün gece şu deftere. İğrenç yazımla medyanın notları var. Bunları ayarlayacağım şimdi hemen hızlıca. Sonra tekrardan hakikate gideceğiz. Yani şimdi ben geldim. Ama umarım kağıdım vardır. Kağıt almadım taşıyamam diye. Olmadı salı günü bir daha gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Böyle bir şey aldım. Ben normalde paletten yapıyorum. Ama boya sürekli kalıyor. Yani istesem de istemesem de ton ayarlayamadığım için boya hep ekliyorum, çıkartıyorum. O yüzden sürekli boya artıyor. Böyle bir şeyleri var içerisinde. Çıkıyor buna. Yani bunu kullanmanın daha mantıklı olduğunu düşündüm. O yüzden bunu aldım. Şöyle maskeleme bandı aldım. Benimki bitmişti. 2 sarı, 2 mavi, 2 kırmızı bir de beyaz aldım. Hoca çizmemi yani resmimi kabul etmedi o başta gösterdiğim. O yüzden kırmızıdan 2 tane de almak zorunda kaldım. Şimdi kağıda bakalım var mı yok mu? 4 tane kağıdımız var. İyi bu. Bunun da neden iptal olduğunu anlatıyorum. Her tonda beyaz koymuşum ve yani bu kırmızı burada belli olmuyormuş. Hoca çok haklı. Bence de kırmızı kesinlikle belli olmuyor. Şey gibi olmuş bu. Pembe kahve diyeceğim. Turuncuyu da koymuşum. Bilmiyorum. Olmamış işte. Şimdi yenisini yapacağız. Cetvelle falan hiç uğraşmak istemiyorum. O yüzden şu mandallarla hemen şunu şuraya sabitleyeceğim. Sonrasında direkt üzerinden kesmek istiyorum. O yüzden şunu bir ayarlayalım. Hazır. Şimdi hızlıca ben bir eskizini çizeceğim buranın.
Eskisimiz hazır. Şimdi bunu boyama kısmındayız. Şimdi çalışma bu şekilde. Yani önceki çalışmama göre hakikaten de neyin hatalı olduğunu fark edebiliyorum. Bu daha kırmızı tonları, hani kırmızının tonu olduğu belli olan bir çalışma olmuş. Bugün sonunda sınav var. Sınav için biraz heyecanlıyım çünkü ilk defa böyle bir sınava gireceğim. Ve hani 2 saat içerisinde istediğimi çizebileceğimden pek emin değilim ama olumsuz düşünmek istemiyorum. Şimdi bu çanta hazır. Ama bugün hava yağmurlu gözüküyor. Beni yarı yolda bırakır mı acaba bu? Bir şey koysam mı ki? Ya böyle taşımak bence daha mantıklı. Bugün hem sabah Hasan Hoca ile birlikte desen çözümlemeleri dersinden sınavımız, vizemiz var. Hem de ikindiye doğru İngilizce vizesi var. Şimdi Sema'nın kalemlerini açacağız.
Arkadaşlar bugün son yazılı sınavımız.
Evet.
Yarın zaten büyük gün.
Marksist eleştirisine dayanan araştırmalar. Anlamları endüstriyelleşmiş Marksist sisteme dayanan kapitalist sistemlerin araştırması.
Çıkmayacağını umarak.
Böyle. Biz şimdi sınava gireceğiz.
Constellations. Sadece.
Tekrardan merhaba. Bunu videonun sonuna eklememin sebebi aslında bu video biraz çok karışık olmuş. Oradan oraya atlamışım, hiçbir şekilde başını çekmemişim, sonunu çekmemişim. Bugün ne yapıyoruz, şu gün ne yapıyoruz onlara hiç bahsetmemişim ve video biraz karışık olmuş. Normalde ben bu videoyu yapmayacaktım. Direkt bütün görüntülerin hepsini silecektim. Çünkü hem çok fazla yer kapladı, çok atlamışım günden güne. O yüzden bunları atacaktım. Sonra bu kanalı açma amacımın hani bu bölüm hakkında bilgilendirme olduğunu fark edince dedim ki bunları koyayım.
En azından birinci döneme, yani birinci sınıfa ait ikinci dönem neler yapılıyor, bu bir şekilde hani arşivde kalsın istedim. En azından bu bölümü isteyenler için biraz bilgilendirici olmuş olur diye düşündüm. O yüzden şimdi kısaca biz bu hafta neler yaptık bundan bahsedeceğim. Bizim ilk öncelikle cuma gününden başlattım ben bu videoyu. Cuma günü bizim temel sanat dersimiz vardı. Temel sanat dersinde işte hocamız teslimde neler olacak bundan bahsetti. Bir tane renk çemberimiz vardı. Bir tane ton harmoni, bir tane nüans harmoni, bir tane kontrast harmoni olarak bir tane teslimimiz vardı. Biz bu 4 tane teslim yapacaktık. Hoca bunlardan anlattı cuma günü. Onu zaten videonun başına koymuşum. Talens'in şu boyalarını kullanıyoruz biz bu derste. Çok çabuk bitiyor. Özellikle renk ve ton bilginiz yoksa benim gibi. Aslında bizim pazartesi günü çözümsel desen sınavımız vardı. İngilizce sınavımız vardı. İngilizce sınavına girdik ve bir şey olmadı o gün çok fazla. Perşembe günü bir siyaset sınavına girdik. Perşembe günü iletişim sınavına girdik. Sonrasında perşembe günü ben o kontrast çalışmasını yaptım. Bizim son çalışmamızı hoca vizesinden 2 gün önce attı referanslarını. Şu şekilde benim seçtiğim referans bu. Bu şekilde referans attı bize yaklaşık 10-12 tane falan. Biz bu referanslardan birini seçecektik. İşte 2 gün öncesinden biz bu çalışmanın yarısını yapacaktık. Kalan yarısını da okulda yapacaktık. Daha sonrasında teslim edecektik. Benim gibi çoğu kişi de yani yetiştiremediği için hocamız o gün almayı tercih etmedi. Cuma günü teslim edeceğiz. Bu haftanın teslimlerini de ben videonun sonunda ekleyeceğim. Kimler neler yapmış fikir olsun diye en azından görmüş olursunuz. Ondan sonra bu hafta böyle bitti. Bugün peki günlerden ne? Bugün günlerden 11 Nisan Salı günü. Biz vize sürecini böyle atlattık. O zaman ben temel sanatta neler yaptığımızdan bahsedeyim. Ya da göstereyim. Çünkü gösterebileceğim tek şey bunlar var. Yani bunlardan başka bir şeyimiz yok. Bu benim az önce bahsettiğim renk çemberi. Bu biraz yamuk duruyor.
En düzgün halin hangisi? Kırmızının yukarıda olması gerekiyor. Öyle göstereyim.
Bunun özelliği işte kırmızı, sarı, mavi gibi ana renkler ve turuncu, mor, yeşil gibi ara renklerden oluşan biz renklerin ve bunların arasındaki tonların bir çalışmasıydı. Aslında bu çalışmanın yapılma amacı renk skalasındaki gibi daha sonraki yapacağımız çalışmalarda biraz daha çalışmalardaki doğru renk oranını yakalamamızdı. Bu çalışmanın amacı buydu. Ben bu çalışmaları yaptıktan sonra bunun ne kadar kolay olduğunu fark ettim. Bu şekilde bir çalışma. Şöyle yakından tutayım. Görün. Bu bölümü isteyenler varsa sabırlı olmanız gerektiğini çok güzel bir şekilde anlayacaksınız. Bölümden asla soğutmuyorum. Bölümümden çok memnunum. Sadece sabırlı olmak gerekiyor. Şimdi bu çalışmanın adı Ton Harmony. Burada biz bir renk seçecektik. Ben kırmızı rengini seçtim. Çünkü benim soğuk tonlarla aram pek yok. Yani soğuk tonları yanlış açıyorum hep. Sürekli böyle farklı yönlere gidiyor. O yüzden hiç soğuk tonlara karışmadım bu resimde. Kırmızıya girdim ama bunu da yanlış yaptım. Yani bazı şeylerde çok güvenmemek gerekiyormuş. Bunu ben çok güzel anladım. Hatalı olan şeyini söylüyorum. Aslında sarıyla açmamız gerekiyordu. Yani her tonun içinde bir miktar sarı olması gerekiyordu. Ben gittim direkt beyazla açtım ve o yüzden şöyle tuhaf bir şey oluyor. Yani burası kırmızı tonlu, burası turuncuya kaymış. Bu kısımda direkt pembe tonu olmuş gibi bir şey oldu. O yüzden bu çalışma çok karışık gözüküyor.
Sonrasında ben bunu hocaya sordum. Hoca dedi ki bu olmamış dedi. Yani direkt o yüzden farklı bir çalışma yapmak durumunda kaldım. Yani ölçülerimizi kestik ve bu çalışmayı yaptık. Şimdi bu çalışmaya baktığınız zaman aslında neyin hatalı ve neyin doğru olduğunu görebiliyorsunuz siz de. Çünkü yani bu çalışma daha kırmızı tonlar olan bir çalışma. Bu çalışma kırmızı, pembe, turuncu, hani onların hakim olduğu bir çalışma gibi. Bu daha doğru bir çalışma. Şöyle göstereyim yakından. Bundaki tek eksik olan kısmı söylüyorum. Şuradaki koyuluk. Buradaki koyuluk çok yalnız kalmış. Birkaç yeri daha koyu yapacaktım. Sonra dedim ki şu diğer çalışmaya benzer kahverengilere çok kayar. Kırmızı odaktan kaybolur falan diye hiç oralara girmedim. Ama şunun şu alt kısmındaki koyuluk bunda olsaydı belki daha hoş durabilirdi. Bunu da şöyle yakından göstereyim. Şimdi sıra geldi benim en sevdiğim çalışmaya. Ve beni en çok sıkıntıya sokan çalışma. Bu çalışma. Şurada yaprak kısmı var. Ben bu yaprak kısmını biraz çok fazla bölmüşüm. Belki bu yaprak kısmı bu kısımda olsaydı, yani şu büyük parçalı kısımda olsaydı belki o kadar da göz yoran bir çalışma olmazdı. Genel itibariyle baktığımızda doğru bir çalışma. İşte sarı ve mavinin tonları olan bir çalışma. Bence gayet temiz, güzel bir çalışma. Şöyle yakından göstereyim. Bu çalışmamızda hoca bize referanstı. Benim seçtiğim buydu. Diğer referansları gösteriyorum. Şu şekilde örnek resimler attı. Ve bunlardan kendimize uygun olanı seçecektik. Sonra da iki tane zıt kontrast seçecektik. Turuncu ve maviyi seçtim. Bu şekilde bir çalışma yaptım. Bu çalışmanın genel odağına baktığımızda turuncu ve yeşil, turuncu ve mavi aslında dengeli ve düzgün kullanmışım. Ama ben bu çalışmayı yeniden yapacağım. Çünkü şu kısımdaki olay benim hiç hoşuma gitmedi. Tamam, dengeli bir çalışma, güzel bir çalışma ama ya bilmiyorum, şu kısmı bir türlü hoşuma gitmedi. Bu sebeple burayı yeniden yapmayı düşünüyorum. Zaten vaktimiz bol. Cuma günü teslim yapacağız. O yüzden yeniden yapmayı düşündüğüm bir çalışma. Bu çalışmaları böyle göstereyim. Şu şekilde bir siyah kalın kartona yapıştırıyoruz. Daha sonrasında bunları Bristol'e yapıştırıyoruz. Bristol de şu. Bunu yapıştırdıktan sonra arkasına etiketini yapıştırıp bir de güzel kaplayacağız. Ondan sonrasında Cuma günü hocaya teslim edeceğiz. Bu şekilde. Dediğim gibi Cuma günü diğer arkadaşlar da neler yapmış onların videosunu buraya böyle intro gibi eklerim. Böyle yani biz görsel iletişim öğrencileri birinci sınıfta ikinci dönem bu tarz vizelerimiz oldu. Bu tarz demeyeyim, bu tarz teslimlerimiz oldu. Birinci döneme ait vizeleri de zaten ilk videoda görebilirsiniz. Noktalama yaptık, çizgi yaptık, poster çalışmamız vardı. Bu dönem yine bir poster çalışması yapacağız. O zaman 5. bölümde görüşmek üzere.